İzleyen merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Robux alınır onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar ana ekrandayken, ha, evdeyken bakın buradayken home yazıyor arkadaşlar zaten. Bur buradaki Robux işaretine tıklıyorsunuz. Ben önceden Robux aldığım için biliyorum. elli üç Robux'un Robux'um var benim. Normalde oraya girince sıfır yazıyor. İşte biliyorum internetim kötü. Neyse arkadaşlar, ben bunun girmesini bekleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya girdik. Bakın şimdi burada mesela seksen sekiz Robux mu, dört yüz kırk Robux mu, sekiz yüz seksen Robux mu, bin sekiz yüz yetmiş Robux ya da bunları alacak, almak için üstüne tıklıyorsunuz.
Abi.
Arkadaşlar burada normalde bir tıkla satın al değil de buraya kendi ya kodunuzu, mesela Play Store kodu aldınız, onu girmeniz gerekiyor ya da bir kredi kartınızın şifresini oraya girmeniz gerekiyor ve oradan Robux alıyorsunuz. Ben mesela burada aslında V I P şey var. Ben V I P aldım ve bakın V I P dört yüz yedi Robux veriyor ve beş dolar yani yüz on T L ve you get yüzde on daha az ödüyorum şeylere falan, kıyafetlere. Yani dört yüz elli buradan dört yüz kırk Robux, Robux almak yerine V I P alın. Sizin daha işiniz, daha çok işinize yarar. Ve dört yüz kırk diyor. V I P alınca dört yüz elli geliyor. Ben Robux aldığımda hep V I P aldım. Tam toplamda e, iki ya da üç kere Robux aldım ben. Ve bunları mesela karakterlerimi de kullandım. Bakın. Evet arkadaşlar, bu kadar da videomuz. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Yorum yapın. Mesela Free Admin'de kodların ya bir tane kod var. Onun sayesinde uçuyorsun, bir şey yapıyorsun işte. O kodlarını öğrenmek için de videoya like atın. Bu video beş like gelince Free Admin kodlarını göstereceğim. Görüşürüz. Bay bay.